Merhaba arkadaşlar. Bazen ders çalışmak sıkıcı gelebilir, değil mi? Kendinizi motive etmek zor olabilir. Ama merak etmeyin, doğru yerdesiniz. Bu video, ders çalışmayı daha eğlenceli hale getirecek. Tıpkı bir macera gibi sizi başarıya götürecek bir yolculuğa çıkaracak. Hazırsanız, bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Bu videoda, motivasyonunuzu artıracak ipuçları bulacaksınız. Hedeflerinize ulaşmak için önemli stratejiler öğreneceksiniz. Unutmayın, her başarı hikayesi küçük bir adımla başlar. Sizin başarı hikayeniz de burada başlıyor. Hedef belirlemek, bir gemiye rota çizmek gibidir. Nereye gideceğinizi bilmiyorsanız, rüzgar sizi istediğiniz yere götürmez. Bu yüzden net hedefler belirlemek çok önemlidir. Hedeflerinizi bir kağıda yazın ve her gün görebileceğiniz bir yere asın. Hedeflerinizin açık ve ulaşılabilir olması önemlidir. Örneğin, matematik sınavından yüksek not alacağım demek yerine, her gün bir saat matematik çalışacağım gibi daha belirgin hedefler belirleyin. Büyük hedefleri küçük adımlara bölmek, motivasyonunuzu artırır. Her küçük adım sizi büyük hedefinize yaklaştırır. Unutmayın, Roma bir günde inşa edilmedi. Sabırlı olun, kendinize zaman tanıyın ve hedeflerinize doğru emin adımlarla ilerleyin. Hedeflerinizi küçük parçalara ayırmak, başarıya giden yolu kolaylaştırır. Her bir küçük hedefe ulaştığınızda, kendinizi daha motive hissedersiniz. Bu küçük başarılar, büyük hedefe doğru ilerlediğinizi gösterir. Örneğin, yüz sayfalık bir kitabı okumak gözünüzü korkutabilir. Ancak her gün on sayfa okumayı hedeflerseniz, bu hedefe ulaşmak daha kolay hale gelir. Her gün on sayfa okudukça kendinize olan güveniniz artar ve motivasyonunuz yükselir. Unutmayın, her büyük başarı, küçük adımların bir sonucudur. Hedeflerinizi küçük parçalara ayırın ve her bir adımda kendinizi kutlayın. Düzenli çalışma alışkanlıkları geliştirmek, başarının temel taşlarından biridir. Her gün belirli bir saatte ders çalışmak, beyninizi bu düzene alıştırır. Böylece ders çalışmaya daha kolay odaklanabilirsiniz. Çalışma saatlerinizi belirlerken, kendi vücut saatinizi göz önünde bulundurun. Bazı insanlar sabah saatlerinde daha verimli çalışırken, bazıları akşam saatlerini tercih edebilir. Kendiniz için en uygun çalışma saatlerini bulun ve bu saatlere sadık kalmaya çalışın. Düzenli çalışma alışkanlıkları, disiplinli olmanızı sağlar ve zamanınızı daha etkili kullanmanıza yardımcı olur. Unutmayın, başarı tesadüf değildir, planlama ve disiplin gerektirir.
Çalışma alanınızı dönüştürün. Verimliliği artırmanın yolları. Çalışma ortamınız, motivasyonunuzu ve verimliliğinizi doğrudan etkiler. Dağınık ve düzensiz bir ortam, dikkatinizi dağıtabilir ve odaklanmanızı zorlaştırabilir. Bu nedenle, çalışma alanınızı düzenli, temiz ve ferah tutmanız önemlidir. Çalışma masanızın üzerini düzenleyin, gereksiz eşyaları kaldırın ve sadece ihtiyacınız olan malzemeleri elinizin altında bulundurun. Çalışma alanınızı kişiselleştirmek için sevdiğiniz renkleri ve objeleri kullanabilirsiniz. Aydınlatma da çalışma ortamı için önemli bir faktördür. Yetersiz aydınlatma, gözlerinizi yorabilir ve baş ağrısına neden olabilir. Çalışma alanınızda yeterli doğal ışık olduğundan emin olun. Gerekirse, masa lambası kullanarak ek aydınlatma sağlayabilirsiniz. Ödüllendirmenin gücü, motivasyonunuzu yükseltin. Kendinizi ödüllendirmek, motivasyonunuzu artırmanın etkili bir yoludur. Hedeflerinize ulaştıkça veya zorlu görevleri tamamladıkça kendinize küçük ödüller verin. Bu ödüller motivasyonunuzu canlı tutar ve sizi daha fazla çalışmaya teşvik eder. Ödüller, sevdiğiniz şeylere göre değişiklik gösterebilir. Sevdiğiniz bir filmi izlemek, arkadaşlarınızla vakit geçirmek, yeni bir kitap almak veya hobilerinize zaman ayırmak gibi aktiviteler ödül olarak değerlendirilebilir. Önemli olan, ödüllerin sizi motive etmesi ve başarılarınızı kutlamanıza yardımcı olmasıdır. Kendinizi ödüllendirerek başarılarınızın tadını çıkarın ve daha fazlasını başarmak için kendinizi motive edin. Zorluklarla baş etmek, güç ve dayanıklılığın anahtarı. Hayatın her alanında olduğu gibi, ders çalışırken de zorluklarla karşılaşabilirsiniz. Önemli olan, bu zorlukların sizi yolunuzdan almasına izin vermemektir. Zorluklar, öğrenme ve gelişme fırsatlarıdır. Bir engeli aştığınızda, kendinize olan güveniniz artar ve daha zorlu hedeflere ulaşmak için motive olursunuz. Zorluklarla başa çıkmak için pes etmeyin, çözüm odaklı düşünün ve farklı yöntemler deneyin. Unutmayın, her zorluğun üstesinden gelmek sizi daha güçlü ve dayanıklı yapar. Zorlukları birer fırsat olarak görün ve pes etmeden mücadele etmeye devam edin. Başarı sizin elinizde. Bu videoda, ders çalışma motivasyonunuzu artırmak ve hedeflerinize ulaşmak için kullanabileceğiniz bazı etkili stratejiler paylaştık. Unutmayın, başarıya giden yol, sabır, disiplin ve azim gerektirir. Hedeflerinizi belirleyin, düzenli çalışın, kendinize güvenin ve zorlukların üstesinden gelmek için mücadele edin. Başarıya ulaşmak sizin elinizde. Hedeflerinizi bizimle paylaşmak ister misiniz? Yorumlarda bize yazın, sizinle gurur duyuyoruz.